Türkiye'de turfanda meyvelerinin ilk hasadının yapıldığı kentlerden Mersin'de örtü altında üretilen üzümlerin hasadı başladı. Yurt içinde büyük kentlere, yurt dışındaysa bu yıl Orta Doğu ülkeleri ile Rusya'ya ihraç edilecek üzümlerin fiyatı ise bu yıl tezgahlarda belirlenecek.
Örtü altı seramızda üzüm yetiştiriyoruz. Bunun üç ay emeği var. üç aydan sonra hasat dönemine girmeye başlıyoruz.
Türkiye'nin yaş, meyve, sebze merkezlerinden Mersin'de örtü altında turfanda erik ve kayısı hasadının ardından sıra Yalova incisi olarak bilinen üzümlere geldi.
İlk turfanda üzümümüzü kestik. Hayırlı uğurlu olsun.
Örtü altı turfanda ürün yetiştiriciliği yapan Erdemli Koca Hasanlı bölgesinde sezonun ilk üzümleri makasla özenle kesilip yurt içi ve yurt dışı pazara ulaştırılmak üzere özenle kasaya girdi. Ürünlere ilk siparişler yurt içinde İstanbul, Ankara, İzmir, Bursa gibi büyük şehirlerden, yurt dışındaysa Orta Doğu ülkeleriyle Rusya'dan geldiği kaydedildi.
Bu senenin ilk turfanda yetişen üzüm hasatı da bize nasip oldu. Turfanda yetişen meyvelerimiz ihracatta büyük talep görüyor. Başta Orta Doğu ülkeleri olmak üzere Rusya'ya ihracat ediyoruz. Umuyoruz ki bunun da ülke ekonomisine büyük bir katkısı olacaktır.